Sayın Müdürüm, müdür yardımcılarım ve değerli arkadaşlarım. İkinci ara tatil seminer döneminde sanatsal etkinlikler başlıklı etkinlik planlamasında bugün sizlere araştırmaktan, okumaktan ve dinlemekten çok keyif aldığım bir konu hazırladım. Umarım sizlerin de keyif alacağınız bir çalışma olur. Sizler için seçtiğim konu Osmanlı Padişahları ve sanat. Tarihi, bıraktığı iz ve eserleriyle Osmanlı Devleti, sanat, incelik, üretkenlik, faaliyet ve hoşgörü hükümdarlığıdır. Savaşlar, politik oyunlar ve kilometreleri aşan sınırları yönetmenin zorluğu yanında ilim ve sanat ile hemhal olan hükümdar ve şehzadeler, toprak ve şöhret dışında geride küçümsenmeyecek eserler bırakmışlardır. Osmanlı padişahlarının hemen hemen hepsi şiirle ve musikiyle uğraşmışlardır. Aldıkları eğitim sayesinde arkadaş çevreleri de genelde şairler, müzisyenler gibi insanlar olmuş ve bu tür insanlar padişahlar nezdinde hep değer verilen kişiler olmuşlardır. Her biri ömürleri boyunca birkaç enstrüman ile müzik icra edebilen, kalem ve lisanda kuvvetli, ilimde durmaksızın ilerlemeyi hedef almış şahsiyetlerdir. Kimi padişahlarımız şiirle, kimi bestekarlıkla, kimi kuyumculukla, kimi resimle, kimi ise marangozlukla uğraşmıştır. Tüm dünya tarihine damga vurmuş bu padişahlardan bazılarını sanatçı yönleriyle tanıtmak istedim sizlere. Sultan dördüncü Murat. Muradi mahlası ile şiir yazar, Şah Murat ismi ile de saz ve söz besteleri yapardı. Bir şiirinden kesit ise şöyle. Bizi surette gördün padişahız. Veli manada bir kemtar gedayız. Bizi yar eşiğinde anlama yat, kamuya yadu, yara aşinayız. Bizi dışarıdan baktığında padişah olarak görüyorsun ama aslında değersiz bir dilenciyiz. Bizi sevgilinin eşiğinde ona yabancı sanma. Herkese yabancıyız ama sevgiliyle tanışız, bilişiz. Sultan Abdülaziz. Saz ve sözlü besteleriyle Osmanlı hükümdarları arasında en önemli isimlerden bir tanesi. Aynı zamanda yağlı boya tabloları da e, çok ünlüdür. Sultan üçüncü Selim. Osmanlı padişahları içerisinde musikiye olan ilgisi ve yeteneğiyle en çok adından söz ettiren kişi üçüncü Selim olmuştur. Ney üfleyen ve tamburu büyük ustalıkla çalan üçüncü Selim, devlet adamlığının ötesine geçecek kadar geniş ve yetkin bir müzik birikimine sahipti. Türk musikisine Pesendide, Evcara ve Suzi Dilara başta olmak üzere toplamda on beş makam icra ederek kazandırmıştır.
Fatih Sultan Mehmet şiirlerinde Avni mahlasını kullanmıştır. Devrinde dini ilimlerin yanında tarih, coğrafya, felsefe, şiir ve edebiyat gibi sosyal ilimlerde ve pozitif ilimler, matematik, astronomi, tıp alanında çok önemli çalışmalar yapılmıştır. Fatih, ilimde, sanatta ve düşüncede Osmanlı'da yeni bir çığır açmıştır. Avni mahlasıyla yazdığı bir şiiri şöyle: Kimsesiz hiç kimse yok. Hiç kimse yok kimsesiz. Herkesin var bir kimsesi. Ben bugün kimsesiz kaldım. Ey kimsesizler kimsesi! Kimse aradığım yollarda kimsesizlik kimsem oldu. Dinsin artık hicranın cana. Kimse aradığım yollar kimsesiz kimselerle doldu. Sultan Mehmet Vahdettin geneli şarkı olmakla birlikte yetmişten fazla bestenin sahibidir. Sultan ikinci. Abdülhamid Han bestekar olmamasına rağmen piyano çalar, klasik batı müziği eserlerini iyi icra ederdi. Kendisinin opera tutkusunun bulunduğu da bilinmekteydi. Sultan birinci Selim, yani Yavuz Sultan Selim, Osmanlı'nın ve Türk Edebiyatı'nın gelmiş geçmiş en önemli şairlerindendir. Selimi mahlası ile kaleme aldığı sayısız beyit bulunmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı'nın en önemli şairiydi. Kendisinin bir divanı bulunmakta ve bu divanda iki bin yedi yüz yetmiş dokuz adet gazel yer almaktadır. En çok gazeli olan padişah Muhteşem Süleyman'dır. Muhibbi mahlasını kullanmıştır. Ünlü şiirinden bir kesit ise şöyledir. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtu saadet dünyada vahdet gibi. Üçüncü Murat. Divan edebiyatındaki mahlasıyla Muradi yirmi bir sene Osmanlı Devleti'nin başında bulunmuştur. Devrinde ataları gibi sanatın gelişmesi için büyük gayret göstermiş, hattat, şair ve yazardır. Divanı sultan şairler içinde Kanuni'den sonra en hacimli örnektir. Üçüncü Murad'ın Türkçe divanında toplam bin beş yüz altmış altı gazel bulunmaktadır. Diğer hanedan mensupları gibi o da divanında kasidelere yer vermemiş, şiirlerinin tamamı yakınını gazel nazım şekliyle kaleme almıştır.
Dili ve üslubu bakımından da diğer hanedan mensuplarına benzer. Şiirleri onlarınkiler gibi yalın ve sade bir üslupla kaleme alınmıştır. İçerik bakımından da daha çok dini ve tasavvufi neşveler taşır. Divanda birkaç mülemma gazelle dikkat çekmektedir. Bu durum padişahın Arapça, Farsça ve Türkçe'ye hakimiyetini de gösterir. Sunumumu üçüncü Murat'ın bir eser, eseriyle sonlandırmak istiyorum. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Türk müziğinin en güzel ilahi örneklerinden bir tanesi Uyan Ey Gözlerim. üçüncü Murat'a, Sultan üçüncü Murat'a ait bir ilahidir. Hikayesi hakkında birçok e, tartışma bulunmakla beraber aslında bu hikaye bu ilahiyle özdeşleşmiş durumda. Rivayete göre namaz kılmayı öğrendiği günden itibaren bir vakit bile namazını kaçırmayan Sultan Murat Han, bir sabah uyandığında güneşin doğduğunu ve sabah namazını kaçırdığını fark eder ve uyandığında çok derin bir üzüntüyle bu sözleri kaleme alır. Ben de sizin için bu ilahiyi seslendirmek istiyorum.
Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Seherde uyanırlar cümle kuşlar, Dillu dillerince tesbihe başlar. Tevhid eyler dağlar, taşlar ağaçlar. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan.
Benim Murat kulun suçumu affet, suçum bağışlayıp günahım refet. Resulün sancağı dibinde haşret. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan.